Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir.
üç Nisan, Türkiye milli tarih başlangıcını ve yeni bir dönem noktasıdır. Bütün düşmanlık dünyasına karşı ayağa kalkan Türkiye halkının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni meydana getirmek hususuyla gösterdiği harikayı ifade eder.
Bugün ülkenin her köşesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yıl dönümünü ve Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı gururla kutluyoruz.
Küçük hanımlar, küçük beyler. Sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir bahtının aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli ve kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Mustafa Kemal Atatürk.
Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar batar, yok olur.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de temel dayanağı ulusal egemenliktir.
Egemenlik ulusundur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden başka hiçbir makam ulusun alın yazısında etkin olamaz. Mustafa Kemal Atatürk.
Asla şüphe yoktur ki Cumhuriyet'in gelecek evlatları bizden daha çok rahata kavuşmuş ve bahtiyar olacaklardır.